Birisi vefat etmeden tebessüm etmiş de hayırdır demişler. Demiş ki yarış yapanlar böyle bir an için yarış yapsınlar. Tebessüm ediyorsa makamını cennette gördü demektir inancımıza göre. O anda insan dili kuruyor, gözleri acayip oluyor falan. E bir de orada bir tebessüm ediyorsa demek ki öyle huzurlu ki, öyle müjdeler aldı ki yarış yapacaksa burada yapsın. Hayırda yarışın diyor Yüce Allah. Nitekim Resulullah buyuruyor ki iki kişiye gıpta edilir. Birisinin malı var, şöyle veriyor, böyle veriyor. Zekatını veriyor, sadaka veriyor, nafaka infak ediyor, fakirleri gözetiyor, ailesini aç bırakmıyor, cimrilik yapmıyor. Ona gıpta edebiliriz. Keşke bende de olsa aynı şeyi yapsam. Bir kişi daha var. O ne? Kur'an hafızıdır, yarım hafızdır, çeyrek hafızdır. Mesele değil. Epey ezberinde Kur'an-ı Kerim var. Gece kalkıyor, teheccüd kılıyor, okuyor, dua ediyor, istiğfar ediyor, ümmeti Muhammed'e dua ediyor. Resulullah buyuruyor ki bu gıpta edilebilir. Öbürü nedir? on katlı ev, beş katlı ev, yüz, bilmem yirmi katlı ev, şöyle bir araba. Nasipse olur, nasip değilse olmaz. Hatta bir insan güzel bir şey gördüğü zaman benim de olsun istiyor mu? Evet, o zaman şöyle desin. Maşallah. Maşallah dese yetiyor. Bir insanın nasibi değilse bir şey ona mümkün değil ulaşamaz. Nasibi ise nerede olursa olsun ona mutlaka ulaşır. Bir şeyi Yüce Allah bana rızık olarak yazdıysa en derin denizlerin dibinde de olsa ben ona, o bana ulaşır.